Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbeği li celali vecike ve li azimi sultanike. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evvela Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerimizin ruhu saadetlerine, el ve ashab-ı kiram, enbiya-i izam ve meşayih-i zevil ihtiram hazretinin cümlesinin ruhlarına, üstadlarımızın, ulemaların, sühelanın, cümle geçmişlerimizin ruhları için ve bilhassa Allah rızası için bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Kardeşler, Müslümanın gönül dünyasında israf, cimrilik ve ihtirastan sakınma konumuza devam ediyoruz. Allah'ın izni keremiyle. Dünya pazarının göz kamaştıran, gönülleri cezbeden, uğruna ömür tüketilen fani metalar yine dünyada kalır. İnsan kabre girdikten yanında dünyalık olarak yalnızca bir kefen götürür. Cenab-ı Hak sırf dünyevi ve nefsani ihtirasları peşinde ömür tüketip de ahirete eli boş giden bedbahtlara amiletun nasibetun, çalışmış fakat boşa yorulmuşlardır buyurmaktadır Mevlamız Gâşiye suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde. Hafız-ı Şirazi der ki, insan birkaç damla kan, bin bir endişedir. Hakikaten insan beden olarak et ve kemikten ibaret, fakat iç dünyası bin bir endişe kum, kumkuması. Rızık endişesi, sıhhat endişesi, istikbal endişesi, bitmek tükenmez bilmeyen hayaller, planlar, emeller. Halbuki ecel gelip, ecel gelip çattığında hepsi bir anda bıçak gibi kesilecek, adeta kaybolan gölgelere dönecektir. Evet. O halde insan ne dünya rüyasında bulduğu definelere aldanmalı, ne dünya rüyasında bulduğu definelere aldanmalı, ne düştüğü fakr-ı zarurete yanmalı.
Ne de gel geç sevdalar uğruna ebedi hayatını hüsrana çevirmeli, fani dünyayı daima ebediyet ufkundan seyretmeli, kalbini fani endişelerin zindanı olmaktan koruyup, Hakka tevekkül ve teslimiyetin huzuruna kavuşmalıdır. Huzur sadece bu noktadadır kardeşler. Kalbi fani endişelerin zindanı olmaktan kurtarıp, koruyup, Hakka tevekkül ve teslimiyetin huzuruna kavuşmalıdır. Hazreti Ali kerremallahu veçheh buyurur. Şu üç kişiyi istişare meclisine sokmayınız. Buraya dikkat buyurun kardeşler. Çok önemli hakikaten. Bunu hayatımızda aslında tatbik etmemiz lazım. Şu üç kişiyi istişare meclisine sokmayın. İstişare meclisine sokmayın. Cimri, korkak ve muhteris. Şimdi bu yanlış anlaşılmadı. Bakın, istişare meclisine sokmayın. Yani bir konu üzerinde, bir mesele üzerinde, bir e, gelecek üzerinde, bir plan proje üzerinde, e, bir işin kararı üzerinde bir istişare yapılacaksa bu istişare meclisine şu üç kişiyi sokmayın. Cimri, korkak, muhteris. Çünkü cimri sizi sıkıntı ve darlığa düşmekle korkutup yapacağınız hayırlardan vazgeçirmek ister. Deseniz ki ya toplanalım filanca günü, filanca kişinin filanca hizmeti var, sıkıntıları var. İşte efendim toplanalım, aramızda para toplayalım, araba tutalım. Misal gidelim o kardeşimizin Allah rızası için sıkıntısını giderelim diye böyle bir plan proje yapsanız, bu plan proje içerisinde de cimri olsa, bu sefer o size diyecek ki ya para harcamanıza gerek yok, başka bir zaman yaparsınız, para harcayacaksınız, cebinizden gidecek, işte kıymet bilmeyecek, bir sürü bahaneler getirir o cimri size. Eğer işin içinde biraz paradan, maddiyattan harcama varsa cimri orada yan çizmeye başlar. Korkak, büyük işlere karşı azminizi gevşetir. Korkak da der ki, demek ki verdiğimiz misal üzerinden konuşalım mesela. Ya giderken kaza olur, şu olur, bu olur, efendim çoluk çocuğunuz var. Bir şey olsa size kim bakacak, bize kim bakacak? İşte yolda bilmem bir şeyler derler falan filan. Bu da korkuyla artık o işi sulandırmaya, o hizmeti, o planı, o projeyi bozma gayreti içerisine girer. Azmi kırar.
Üçüncüsü muhteristir. Muhteris ise zulme saparak sizi ihtirası güzel göstermeye çalışır. Ya der ki ya ne gereği var, sizin sıhhatiniz var, efendim imkanlarınız var, oraya harcayacağınız zamanı kendinize harcasanız daha fazla kazanırsınız, neyinize lazım falan. Bir sürü böyle nefsani arzular içerisinde olan kişi sizi oradan vazgeçirmeye gayret eder. En azından planınıza su katar velhasıl. Hayırlı işlerin önünde nefis ve şeytan tarafından birçok bahane ve mazeret üretilir. Hayırlı işlerin önünde nefis ve şeytan tarafından, nefis ve şeytan zaten ikisi çok güzel ekiptir. Nefis ve şeytan. Hiç şey yapmazlar bunlar, kavga etmezler. Efendim, çok iyi geçinirler. O onun plan ve projesini tasdik eder. O da onun plan, plan ve projesini tasdik eder. Hatta birbirlerine derler ki ya ben arkandayım, korkma, sen istediğin şekli yap der. Nefis de şeytan da birbirine destek olurlar. Çok iyi ikilidirler. En güzel ekiptir bunlar ikisi. Nefis ve şeytan. Evet, bunlar birçok bahane ve mazeret üretirler. Mesela tasadduk etmesi gereken kişi, tasadduk etmesi gereken kişi, efendim, dilenmek günah değil mi? Ben bu isteyene verince onu dilenmeye teşvik etmiş olmayacak mıyım der. Şimdi bunun canlı örneğini ben pazarda, geçenlerde pazarda gördüm. İki tane kadın, biri yaşlı, biri genç, belki analı kızlı bilemiyorum. Ee, yaşlı kadıncağız bir Suriyeli kadına bir şey vermek istedi. Parasını hazırlamaya başlayınca, yani sesli olarak o kadar kalabalığın içerisinde marifet yapıyormuş gibi, verme verme diyor ya, verme, onlar dilenciye, dilenmeye alıştırmayalım bunları, verme diyor. Ya iyi bir şey yapıyor mesela. Bu gibi sözler sureti haktan görünse de cimriliğe bahane olur. Bu sebeple rahmetli babamız Musa Efendi rahmetullahi aleyh, insanların merhamet duygularını istismar etme ihtimali bulunan sailler hakkında dahi az da olsa vermek fakat nefsin cimriliğine mağlup düşmek, e, düşmemek lazım buyurur. Az da olsa vermek fakat nefsin cimriliğine mağlup düşmemek lazım. Ha, dilenci mi geldi? Ve bu dilenci mesleği dilenci biliyorsunuz yani. İhtiyacı yok ama dileniyor, sanat etmiş onu. Az da olsa veriniz.
Vermeme tarafına geçerseniz artık cimrilik hasletlerinden bir tanesini işlemiş olursunuz. Az da olsa verin. İşine yaramayacak bir miktar verin. Verdiniz mi? Vermek fiilini işlediniz. Ama verdiğinizin hiçbir kıymeti yok. Tamam. Verme fiilini işlediniz. Vermekten geri durmadınız. İşte burası çok önemli. Burası çok önemli. Sen dilencisin, sen bunu sanatkar haline getirmişsin. Senin ihtiyacın yok, sen bizi aldatıyorsun gibilerden laf söylemektense çıkartıp hiç işine yaramayacak bir azıcık bir miktar vermekte fayda var. Evet. Bu manzara karşısında buyurdu. Ne ibretlik bir manzaradır ki mültecilere yardım etmemek, ellerindeki serveti onlarla paylaşmamak için cimrilik eden birçok Avrupa ülkesi salgın hastalık esnasında çok daha fazla meblağları harcamak zorunda kaldılar. Değil mi yani? İşte canlı şahit mesela bu manzarayı, bu gerçeği görmeyen şu anda hayatta olan e, insanların hepsi gördü. Hepsi gördü, şahit oldu. Müslüman olduğu halde, aynı milletten olduğu halde onlara yardım etmekten imtina eden Arap ülkeleri o salgında yapmış oldukları, yapsalardı eğer, diyelim ki bir milyon dolar harcayacaklardı misal diyelim. Ama yapmadılar, bir milyon doları yardım olarak vermediler ama üç milyon, beş milyon dolar hastalık için harcadılar. Evet. Kardeşler, bir fırıncıya yardım kuruluşundan birisi gelmiş, un istemiş, un. Bir çuval un istemiş. Fırıncıdan bir çuval un ne demek biliyor musunuz? Yani devede kulak gibi bir çok basit bir şey aslında. Vermemiş adamcağız. Vermemiş. Aradan çok zaman geçmiyor. Bir yağmur, bir dolu efendim sokağa sel su götürüyor. Fırına su dolmaya başlamış. Sokaktan akan su dolmaya başlayınca fırıncı bu sefer çaresiz kalmış. Kapının önüne set olsun diye un çuvallarını dizmeye başlamış. Aynı kale duvarına örer gibi üst üste kırk, elli, altmış, yüz tane çuvalı içeriye sel basmasın diye dışarıya un çuvallarını dizmiş. Hepsi tabii su içerisinde oluyor. Hamur oldu muydu tabii set oluyor yani. Bir çuval una karşılık kırk elli çuval un Cenab-ı Allah alıyor ondan.
Ya belki bir çuval un verseydi o felakete uğramayacaktı. Evet, bu manzara karşısında Şeyh Sadi'nin şu ifadeleri ne kadar da manidardır. İyi günlerde fakirlerin, gariplerin, muhtaçların gönlünü al. İyi günlerde, iyi günlerinde, senin kendi iyi günlerinde fakirlerin, gariplerin, muhtaçların gönüllerini al. Onların gönlünü almak başa gelecek belaları def eder. Gördünüz mü? Gördünüz mü ya? Ya onların gönülünü almak başa gelecek belaları def eder. Muhtaç senden halini arz ederek bir şey isteyecek olursa ver. Muhtaç senden halini arz ederek bir şey isteyecek olursa ver. Vermediğin takdirde bir zalim çıkar senden onu zorla alır. Hem de kat kat fazlasıyla zorla alır yani. Evet. Maalesef bu böyledir kardeşler. Cömertlik, Hakka dost olma yolunun birinci ve zaruri şartıdır. Cömertlik, Hakka dost olma yolunun birinci ve zaruri şartıdır. Ya demek ki Hakka dost mu olmak istiyorsun? Cömertlik de Allah'ın sıfatı mı? Allah'ın sıfatıyla sıfatlanırsan yaklaşmış oluruz. Eğer cömertlik varsa, cömertlik derken de hakikaten cömertlik varsa Allah'ın sıfatlarından bir sıfattır. O cömertlikle Cenab-ı Allah seni sever. Kişi kendisini, kişi bazı karşısındaki insanları niye sever? Kendisinde arzu ettiği, yani görmek istediği, hatta kendisine benzeyen insanları sever. Kendisinde bazı şeylerin huyu, husu, düşüncesi, fikri, yapısı, gönül dünyası bir olan birini gördüğünüz zaman onu seversiniz yani. Değil mi? İşte Cenab-ı Allah da e, kulu kendisine benzeme gayreti içerisinde kendi rızasını kazanmak için cömertlik yapan kullarını kendisine yaklaştırır kardeşler. Cimrilik ise manevi nimetlerden mahrumiyetin başlıca sebebidir. Cenab-ı Allah'ın cimrilik sıfatı diye sümme haşa bir sıfatı yok. Sevmediği bir sıfattır bu cimrilik. Eğer bir kulda da varsa, Allah'ın sevmediği bu sıfat herhangi bir kulunda da varsa onu sevmez.
Hazreti Mevlana bu hakikati şöyle anlatır. Ey Rabbim, göklere miraç için kullarının önüne koyduğun gizli merdivenden cimriler ve gafiller faydalanamaz. Aman ya Rabbim. Ey Rabbim, göklere miraç için kullarının önüne koyduğun gizli merdivenden cimriler ve gafiller faydalanamaz. Bu göklere konulan gizli miraç merdivenine kimler çıkabilir? İşte cömertler çıkacak yani. Ha, bu merdivenden cimriler ve gafiller faydalanamaz, çıkamaz, yükselemez. Ancak emin, salih ve cömert kişilere miraç merdivenini gösterirsin ki ruhlar kervanı oradan çıkarak senin göklerine doğru yükselsinler. Divanı Kebir'dendir bu. Ee, Mevlana Hazretlerinin vermiş olduğu bu misal Divanı Kebir'den. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurur. İnfak edilmeyen mal, yani verilmeyen, sadaka olarak verilmeyen mal, nefsani arzuların ham maddesidir. Nefsani arzularda sıkıntıların anahtarıdır. Yani malınız var, verebilecek kadar da malınız var, tasadduk edecek kadar malınız, mülkünüz var ama vermiyorsunuz. Bu verilmediği zaman bu nefsani arzulardır. Şeyh Sadi buyurur. İnsana önce akıl ve kalp lazımdır. Mal mülk sonra gelir. Zira gafilin mülk ve kuvveti Allah'a karşı savaş silahı olabilir. Ya şimdi de bu tarafı var. Zira gafilin mülk ve kuvveti Allah'a karşı savaş silahı olabilir. Ben kazandım. Bu benim. Ben aldım. Değil mi? Aman yarabbim. Kulun nefsaniyetine sermaye kıldığı her nimet, hakikatte nimet değil, ahiret hayatını azap faslına çevirecek bir manevi felakettir. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurur. Dünyada, dünyaya dair arzularını azalt ki hür olarak yaşayasın. Dünyaya dair arzularını. Peki dünyaya dair arzularımız çok olursa ne olur? Hür olur muyuz hakikaten? O arzuların esiri oluruz kardeşler. Hangi birine yetişeceğimizi şaşırırız. Gecemiz, gündüzümüz arzuların peşinde koşmak, onlara sahip olabilmek, onların onların önünden, arkasından, sağından, solundan çevreleyip onu mülkümüze geçirmek için her türlü hile, desise, plan, projeyi aklımız, fikrimiz, gecemiz, gündüzümüz, hayalimiz peşinde koşturur dururuz.
Amma geçer, amma geçmez. Ama ama bunların peşinde koşmadığımız zaman oh rahatız. Öyle mi? Olursa olur, verirse Mevlam verir, vermezse vermez. O kadar. Hazreti Mevlana yine buyuruyor ki, mala mülke fazla sarılma ki vakti gelince kolayca bırakabilesin. Aman ya. Ya bu, bu mal mülk var ya, hakikaten yani insan ölmek istemez biliyor musunuz? Malı mülkü çok olan insan ölmek istemez. Öyle bir bir sohbet ve ziyaret için tabii güzelliği olan bir bölgeye gittik de güllük gülistanlık içerisinde, köyde güzel bir köydü, yeşillikler içerisinde, Karadeniz'in bir köylerinden, aman yarabbim, hakikaten e, yalancı cennet gibi bir yerdi. Yanımızdaki Allah rahmet eylesin bir hoca efendi vardı da ev sahibine dedi ki ya hacı abi siz burada ölmek de istemezsiniz dedi yani. O kadar güzel bir evi vardı oranın. Efendim. E, tabii Latife o kardeşimizin öyle güzelliğe bağlı bir tarafı yok da ama o güzelliği görünce insanın aklına hakikaten zevk ve safa geliyor. Allah muhafaza tabii ki. Mala mülke fazla sarılma ki vakti gelince kolayca bırakabilesin. Hem kolayca verip gidesin, hem de sevap kazanasın. Sen seni sımsıkı tutana sarıl ki evvel de odur, ahir de odur. Onu bulmak istiyorsan gönül gemine, gönül gemini batıracak ne kadar nefsani siklet varsa, ağırlık yani varsa, içinden çıkarıvat ki sahili selamete vasıl olasın. Aa, bir gemi içerisinde, içerisinde misin? Nefsi arzularınla boğuşuyor musun? Onlar sana bir ağırlık mı veriyor? Onlardan kurtul, gemin hafiflesin, selametle sahile varasın. İmam-ı Şafii Hazretleri buyuruyor. Dünya sevgisiyle Allah sevgisini bir arada toplarım diyen yalan söyler. Yalan söyler. Dünya sevgisiyle Allah sevgisini bir arada toplarım diyen yalan söyler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Benim ümmetim ihtiraslarının esiri olarak dünyaya çok değer vermeye başladığında İslam'ın heybet ve azameti onlardan alınır.
Devam edecek ama buraya kadar olanı bir daha tekrar ediyorum. Benim ümmetim ihtiraslarının esiri olarak dünyaya çok değer vermeye başladığında İslam'ın heybet ve azameti onlardan alınır. İyiliği tavsiye edip kötülükten sakındırmayı terk ettiklerinde vahyin bereketinden, yani Kur'an-ı Kerim'i idrak etmekten mahrum kalırlar. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. İşte bugünkü halimiz kardeşler. Benim ümmetim ihtiraslarının esiri olarak dünyaya çok değer vermeye başladığında İslam'ın heybet ve azameti onlardan alınır. İyiliği tavsiye edip kötülükten sakındırmayı terk etmelerinde, yani neme lazımcılık başladığında kötülük var, dur diyen yok. İyilik var, işleyen yok. Ha, evet, bunu terk ettiğinde vahyin bereketinden, yani Kur'an-ı Kerim'i idrak etmekten mahrum kalırlar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ganimetlerin beşte biri gelirdi. Dilese gayet zengin bir hayat sürebilirdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Riyazu Salihin okumalarımızda bu konu işlenmişti. Efendimizin zühd hayatı işlenmişti yani. Evet, dilese Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok zengin bir hayat sürebilirdi. Çünkü devletin bütün hazineleri elindeydi. Devlet e, ha, efendim şeyler e, elindeydi. Zenginlik hayatı elindeydi onlar. E, fakat o fakr ve e, zahidana bir hayatı gönüllü olarak tercih eder, kifayet miktarıyla yetinir, geriye kalanı infak ederdi. Böylece agniyani şakirine, yani şükreden zenginlere örnek olur. Şükreden zenginlere örnek olur. Bir insan ne kadar yer? Aslında bir insan bir tabak çorbayla doyar. Evvelden öyleydi kardeşler. Yani sofralara bir çeşit yemek gelirdi. Bile bilirsiniz. Şimdiki nesil bilmez de. Onunla kalkılırdı. Mesela bir yemek, bir fasulye yemeğe geldi. Onunla doyulurdu. Yanında yoğurt varsa o biraz sofra zengin olurdu. Veya ayran var. Veya bir de pilav yapılmışsa uf, zenginlik. Acayip güzel.
Ama sonradan üç dört çeşit az gelmeye başladı. Sofralarımız kral sofrasına dönüldü. Hadi diyelim ki öyle olsun. Yediniz içtiniz o kadar. Zenginsiniz. dört beş çeşit e, yemekle sofranız her zaman dört beş çeşit yemek var. Kebaplarınız var, kuş sütünüz eksik. Hepsi o kadar. Peki geriye kalan malı ne yapacaksınız? Evet. İşte, işte orada şükreden zengin, veren zengindir kardeşler. Veren zengin, şükreden zengindir. Eğer bir zengin veremiyorsa o kendisine verilene şükretmiş olmaz. Çünkü nimet Allah tarafından bir kula bir nimet verildiğinde Allah o verdiği nimetin şükrünü bekler. Bekler. Belli bir mühlet de tayin eder Cenab-ı Allah. Eğer o verdiği mühlet içerisinde o kul aldığı, yani sahip olduğu, kendisine lütfen verildiği o nimete, nimete şükrederse Cenab-ı Allah artırır. Vermezse, şükretmezse, aldığı nimete, sahip olduğu nimete Allah'ın verdiği müddet içerisinde şükretmezse, şükrünü göstermezse, diliyle, eliyle, gözüyle verilen nimetten infak ederek eğer şükrünü eda etmemişse Cenab-ı Allah onu alır. Alan kim? Veren aldı zaten. Öyle değil mi? Verdi, sahip onun, mülk onun. İstediği zaman verir, istediği kadar verir, istediği zaman alır, istediği kadar alır. Evet. Evinde sudan başka hiçbir şeyin bulunmadığı zamanlarda da rıza ve şükür haliyle fukarayı sabirine, yani sabır ehli fakirlere fiili bir kıstas, yani canlı bir örnek oldu. Ha, şimdi dünkü konuyla biraz izah etmekte fayda var. Bakın, e, var iken şükrediyorsunuz. Var elinizde şükrediyorsunuz. Aniyan-ı şakirden, yani şükreden zenginlerden oluyorsunuz. Yoksunu yok elinizde fakirsiniz. E, o zaman da fukarayı sabirinden oluyorsunuz. Fukarayı sabirinde zaruret içerisinde olduğunuz halde şükreden bir kul oluyorsunuz. Şimdi ne oldu? Varken de şükrediyorsunuz, yokken de şükrediyorsunuz. Değil mi? O zaman ne olur? Kul varlıkta da yoklukta da şükreden bir kul olması lazım.
Değil mi? Netice buraya çıkar. Asıl hayatın ahiret hayatı olduğu hakikatine ama kesilen gafil insanlar misafir olarak bulunduğu dünya konağının geçici nimetlerine dört elle sarılmaya çalışır. Mal, mülk gibi fani imkanlarının kendisini koruyup kollayacağını, hatta bu dünyada ebedi kılacağını zanneder, kalacağını zanneder. Halbuki dünyanın en bariz hususiyeti vefasının olmayışıdır. Dünyanın kime vefası olmuş ki? Mevlana Hazretleri öyle buyuruyor kardeşler. Dünya mıknatıs gibidir. Bütün samanları kendine çeker, onun çekişinden ancak özlü buğday kurtulur. Bütün samanları, Mevlana Hazretleri'nin böyle müthiş benzetmeleri var, e, teşbihleri var. Mıknatıs samanı çeker mi? Çekmez. Ama mıknatısın çektiği, mıknatısın çektiğini saman olarak görmesi dünya nimetlerinin hepsinin saman mesabesinde o kadar olduğu, saman kadar bir kıymeti olduğunu ifade için Mevlana Hazretleri böyle buyuruyor. Ama o samanları çekerken buğdayı çekemez. Niye? Hayır, hasenat, efendim, hizmet, fakir, fukara, gönül alma, bunların hepsi hanelere yazılan, ahirete yapılan yatırımlardır. İşte onlar kalıcılardır. Onlar kalıcılardır. Onlar zayi olmayan amellerdir kardeşler. Kardeşler, sohbetimizi burada kısa kesiyoruz. Ee, ezanda okunmak üzere burada da haliyle. Cenab-ı Allah nefsin ve şeytanın hilelerinden kurtulan, nefsin ve şeytanın hilelerini çok iyi bilen, bunlardan kurtulma yollarını çok iyi bilen ve kurtulan kullarından eylesin cümlemizi. Cenab-ı Allah cimrilikten, israftan, ihtirastan, efendim nefsin peşinde koşmaktan cümlemizi halas eylesin. Ee, cümle geçmişlerimizin ruhları için yine bir Fatiha, üç İhlas okuyarak sohbetimizi bitirelim inşallah.